Cumhurbaşkanlığı çelenginin bırakılması, saygı duruşu, dua, aile efradına taziyelerin sunulması. Bankası'nda danışman olarak görev yaptı. Türkiye'ye döndükten sonra çeşitli sanayi kuruluşlarında çalıştı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Başbakanlık Müsteşarı olarak atandı.
لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا.
Getirin, getirin aradım.
Şeyde evet. Ağrı'da.
Materyal topladık.
Bize gelen materyallerle düzenledik burayı.
Evet.
Sayın Başkan Yardımcısı. Evet, biz yaptık.
Tamam.
Ama tabii o elimizde olan ailenin teslim ettiği ne varsa onları kullandık.
Biraz zenginleştirmek lazım.
Yani severim.
Elde de bakalım arşivlere.
Tabii varsa mimar Sayın Sinan Genim'le tasarımını yaptık. İç şey, küratörlüğü içinde, evet, küratörlüğü içinde e, müze uzmanlarımız çalıştı.
Belki bir kronolojik bir şeye koymak lazım.
Ama elde ne varsa onlarla e, yapıldı.
İçinde epey materyal olması lazım.
Bu e, ailede olanlar artık.
Başkanım yeni geldi elimizde, hatta o da, da burada.
Tamam, yeniden düzenleme yapalım.
Büyük bir oranda arşiv var. Hatta çok içinde şeyler de var.
Hmm. Kimin cenazesi acaba?
Evet, şöyle. Şurayı açabilir miyim? Şöyle açalım.
Ben de öyle söyledim ama göremedim.
Bu anı mekanını ülkemize kazandıran İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir kere daha şükranlarımı arz ediyorum.
Ee, uzun yıllardır e, tanıyarak büyüdüğüm, bildiğim çok kıymetli devlet adamları, devlet insanları, e, bakanlarımız, milletvekillerimiz, devlete farklı statülerde hizmet etmiş kıymetli insanlar, belediye başkanlarımız, e, kurum ve kuruluşların başlarında çok özenli bir devlet bilinciyle insanlarına hizmet etmiş e, büyüklerimizle bir arada olmanın gerçekten keyfini ve gururunu yaşıyorum. E, rahmetli Cumhurbaşkanımız, sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ı ben de elbette ki rahmetle, minnetle anıyorum. E, benim e, siyasi bilinç mi denir ya da siyasi izlemenin dışında birazcık içinde olmak mı denir, nasıl tariflenir bilemem ama e, ilk kez siyasetin e, o harmanını görüp anlamaya çalıştığım dönem rahmetli Turgut Özal'ın elbette ki ilk parti kurduğu ve bin dokuz yüz seksen üç itibariyle milletin huzuruna çıktığı dönemdir. E, belki on iki yaşındaydım ama açıkçası iyi bir izleyici, iyi bir gözlemci olduğuma inanırım çocukluğumdan beri. Çünkü o kadar iddialıyım ki olması mümkün olmasa da babamla çocuk yaşta evlilik günlerini hatırladığım iddia edecek kadar bilinci erken bir insan pozisyonu iddiam vardı. Şöyle ki bin dokuz yüz seksen üçte rahmetli Özal'ın ilk Türkiye e, gezilerinden birisinde e, ben de babasının işinde çalışan bir çocuk ve okuyan bir çocuk e, pozisyonunda e, bir iş yerimizde e, na-, nakledilecek bir kamyonu yükledikten sonra kamyonun şoförün yanında e, dükkanımızdan depoya giderken Trabzon'un sahil kesiminde bir trafiğin sıkıştığını, bunu daha önce de anlatmıştım. Daha sonra da sıkışıklık uzayınca şoföre ne, ne oluyor falan diye birisi yanımızdan geçince dedi ki Turgut Özal'ın e, konvoyu Faroz'da, Faroz diye bir mahallemiz var. E, önünü kestiler, işte lastik yakıyorlar, horon oynuyorlar, biraz sürecek deyince ben işte o yaşlarımda e, kamyondan atladım e, aşağıya. Şoför peşime bağırdı ama yetişemedi. Koşa koşa konvoyun ucuna tahmin ediyorum bir altı yüz yedi yüz metre yürüyerek, e, şey koşarak gittim ve bir baktım otobüs, otobüsün önünde e, halkını selamlayan ama henüz daha otobüsten inmemiş e, rahmetli Turgut Özal.
E, o arada otobüsün içinde e, gözlerimle babamı aradım. Babamı da otobüsün içindeki o kalabalıkta gördüm. O da çünkü siyasetin e, içerisinde birisiydi. Kurucularından birisiydi. Derken otobüsün kapısına yanaştım ve rahmetli Turgut Özal e, otobüsten indi ve e, hani eliyle yüzümü okşadı, bir anı yaşadım. Sonra da e, uzun boylu e, koruması beni e, hışımla koluyla iterek yanından uzaklaştırdı. E, benim için antipatik bir adam görüntüsü uzun yıllar sürmüştü. Sonra sempatik bir insan olduğunu insanlar anlatınca hadi bakalım sevelim diye de içimden geçirmedim değil. Ama ilk vurgusu beni yanından uzaklaştıran adam ile hafızamda kalmış idi. Velhasıl Musa Bey dediğiniz gibi e, o hamlesiyle beni uzaklaştırdı ama e, demek ki siyasetten uzaklaştıracak kadar gücü yetmedi. Yıllar sonra yıllar sonra kısa bir dönem aslında e, Yavuz Bey'i de görüyorum burada. Onun İl Gençlik Kolları Başkanı olduğu dönemde ben de kısa bir dönem Anavatan Partisi'nde bir siyaset deneyimim oldu açıkçası. Verimliydi ama kısaydı. Çünkü işim, gücüm, okulum hepsi bir arada, çok yoğun bir gençlik zamanı yaşıyordum.
Başkanım mayayı oradan almışsın.
<laughs> Sayın Bakanım, benim evimin mayası da enteresan. Hani az önce Hasan Hüseyin Bey e, dört eğilim dedi ya, ben evimde dört müydü, beş miydi, altı mıydı sayısını hatırlamıyorum. Evimde e, o güçlü maya ve sonradan da tabii ki Anavatan Partisi'nin de e, katkılarıyla. Ama e, zaman geldi geçti. Gerçekten çocuk yaşta merakla otobüsüne yaklaşıp e, gördüğüm ve e, ilgiyle takip ettiğim ve on on bir yıllık e, özellikle o dönemdeki e, zaman diliminde Türkiye'nin, Cumhuriyet'in yüz yılı aşkın zamanında çok e, özel bir döneme e, imza atmış, mührünü basmış hizmetleriyle, farklı e, tutum ve tavırlarıyla birçok konuda tıkanmışlığın önünü açmış rahmetli e, Turgut Özal'ın e, çok değerli e, katkısı olmuştur bu Cumhuriyet'in yüz yılını aşan döneminde. Tabii şunu söylemek isterim ben, e, o gün yanından uzaklaştırılan bir çocuk gibi sempatiyle takip ettiğim bir süreçten sonra dünyanın en güzel şehrine belediye başkanı olup beğeniyle takip ettiğim bir Cumhurbaşkanımızın burada bir müzesinin yapılmasına katkı sunabilen bir kişi olabiliyorsam, bu da benim aynı zamanda hem Türkiye Cumhuriyeti'ne minnet duymamı gerektiriyor, hem de böylesi güzel bir süreci bize emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'e de elbette hepinizin huzurunda minnet duygularımı iletmem gerekiyor. Dolayısıyla bu güzel vatanımıza, cennet vatanımıza emek vermiş bütün insanlarımıza layık, umarım herkesin güzel duygu ve düşüncelerle andığı, güzel hizmetleriyle e, iyi işler yaptığı denilen bir e, hizmet dönemini e, rahmetli Özal gibi bizler de bu şehre inşallah yaşatırız. E, bu güzel e, eserin bir anı köşesinin, bir müzenin oluşmasını e, elbette değerli dostlarımız rahmetli Özal'ın platformu adına gelip benimle paylaştılar. Sonrasında özenle süreci sevgili Hasan Akgün Başkanımızla takip ettik. Tabii burada burayı anıtla birlikte bütünleşik bir biçimde saygın bir esere dönüşmesine imza atan Sinan Genim'e de hepinizin huzurunda elbette teşekkür etmek isterim. Birlikte çalıştık. Sonra ufak tefek eksiklikler, aksaklıklar yaşasa da yaşasa da süreç hızlıca toparlayıp güzel bir e, mekana dönüştü. E, rahmetli Turgut Özal'ın dostlarının, yakınlarının, yol arkadaşlarının, güncel anlamda merak edenlerin gelip gezdikleri, dua ettikten sonra ziyaret ettikleri bir alana dönüştü. E, umarım e, devletimize ve milletimize hizmet etmiş bütün e, devlet büyüklerimizin, devletimizin e, hizmet etmiş bütün insanların e, hak ettikleri değeri, hak ettikleri ortamı yaşadıkları, herkesin hoşgörüsüyle karşıladıkları, uyumlu, birbirine saygı duyan, birbirini minnetle yad eden, birbirine teşekkür edebilecek bir geleceği ülkemizde hep beraber var ederiz. Gerçekten ülkemizin bir hoşgörü ülkesi. Az önce e, merhum Özal'ı e, ifade ederken çok güzel cümlelerle Hasan Hüseyin Bey e, tarifledi. Gerçekten hoşgörü ülkesi olmak durumundayız. Birbirini çok seven yurttaş bütünü olmak zorundayız. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi, farklı inancı, farklı yaşam biçimiyle e, bir vatanın önemli bireyleri parçası olma bilinciyle hareket etmek zorundayız. Gerçekten rahmetli Özal da bunu aşılamak için büyük gayret göstermişti. Tekrar E, sekizinci Cumhurbaşkanımız e, merhum Turgut Özal'ı rahmetle, minnetle anıyorum. E, hepinize ve sizlerin huzurunda bugün burada bulunmaktan da duyduğum onuru belirtmek istiyorum. E, hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah nice e, anma törenlerinde hep beraber oluruz ve İstanbul'umuza yakışır bir biçimde buluşmalarımız daim olur. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, tabii şunu söylemekte fayda var. E, gençler ve çocuklara önem verdiği gruplar diye tariflemiş. Açıkçası çok doğru. E, inanılmaz besleniyorum. E, ve onların hem ilgisi hem de e, açıkçası öngörüsü faydasını tarif edemem. E, aşağıdan yukarıya ekip çalışması ki ortak akıl çok değerli bir tavsiye. E, uzmanlığa önem vermek kesinlikle, e, hoşgörülü olmak, az önce de ifade ettim. E, doğru olmak, dürüst olmak muhteşem. Son kısmı çok güzel. Zikzak yapmamak demiş.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz.
Evet, yani hiçbir e, politikacıyı, siyasetçiyi e, zikzak yapmak zorunda e, bırakacak hataları yapmasın diye de temenni edelim.
Sizin desteğinize ihtiyacımız var.
E, umarım hep doğru dürüst bir yol yürümek bize de nasip olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.